Önceden bir tutam hüzündüm, işte nasıl bilirsen. Ayaklarımı savurur da sonra toplardım sokaklardan evlere. Akşam olurdu, eşiklerde durur, boyası dökük kapıları aralardım. Aklımda binlerce kitap adı ve binlerce şiirle. Eski püskü bir resim olarak kimliğimde taşıyorum şimdi çocukluğu. Ceplerimde papatyaları unutmaktan sanık ellerim. Bir ırmağın kaynağında dinelip denize kavuşmayı düşlüyorum gün boyu. Kulaklarımda uğultusu motor seslerinin. Göğün saçlarımla dalaştığını bilmesem buna bir ad verirdim. Sofrada beni bekleyenlere ağaçları gösterirdim. Ya da çiçekli masa örtüsüne aldanarak dönüverirdim o kırlara. Vitrinlere cepleriyle bakan insanları görmesem buna bir ad verirdim. Aklım her gün sorularla, sorularla uvunmasa belki de dünyayı bir anahtar deliğinden gözlemekle yetinecektim. Önceden bir tutam hüzündüm, işte nasıl bilirsen. Ayaklarımı savurur da sonra toplardım sokaklardan evlere. Akşam olurdu, eşiklerde durur, boyası dökük kapıları aralardım. Aklımda binlerce kitap adı ve binlerce şiirle.